Şu anda Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine bağlı Beyoğlu mahallemizdeyiz. Burada da depremde hasar gören, yıkılan çok sayıda bina mevcut. Şu anda bunlardan birini görüyorsunuz. Şekeroba girişte sağ tarafta.
Beyoğlu.
Pardon, Beyoğlu. Şu anda da sol tarafta yine hasar görmüş binaları görüyorsunuz. Sağ tarafta da var. Kahramanmaraş'ta 6 Şubat 2023 Pazartesi günü sabah saat 04.17'de meydana gelen depremde çok sayıda bina yıkıldı. Çok sayıda insanımız can verdi. Çok sayıda insan enkaz altında kaldı. Yüzlerce, binlerce bina, iş yeri çöktü. Ve yine yolun sol tarafında depremden zarar gören evleri ve iş yerlerini görüyorsunuz. Şu anda Kahramanmaraş bölgesinde enkaz kaldırma çalışmaları hummalı bir şekilde sürdürülüyor. Şehrin ana arterlerinde bulunan enkazlar kaldırıldı büyük oranda. Ama diğer yerlerde de çalışmalar sürdürülüyor. Şu anda Beyoğlu'nda başka bir caddeye girdik. Burada da depremin vurduğu evleri, yıkılan evleri görüyorsunuz. Sağ tarafımızda da evler çökmüş. Sol tarafta çöken evleri görüyorsunuz.